Tekrardan hepinize merhabalar deyip videoma başlıyorum çünkü aynı gün içinde kanalımda yayınladığım ikinci videoyu seyrediyor olacaksınız arkadaşlar. Bu sıralar oldukça yoğunuz, kusurumuza da bakmayın. Bugünkü videomuzda RTX 2060 ekran kartıyla ve Intel'in Core i5 11400 işlemcisiyle bir sistem toplama rehber videosu izliyor olacaksınız. Çok vakit kaybetmek istemiyorum çünkü aşırı yoğunuz ve hızlıca kullandığımız donanımlardan sırasıyla anakartımdan başlıyorum. Asus'un Prime B560 MA serisi bir anakart yer alıyor. Micro ATX standardına sahip, Intel'in 11. jenerasyon LGA 1200 soket yapısındaki işlemcileri destekleyebiliyor. Hatta bir önceki nesil 10. jenerasyon işlemcileri de BIOS güncellemeleriyle kullanmanız mümkün. Ayrıca üzerinde 4 adet RAM yuvasına sahip bir anakart kullanmayı uygun gördük ki biz sistemde hemen elimde görmüş olduğunuz Crucial'ın Ballistix serisi 16 GB 3200 MHz sahip dual bir RAM'ine yer vermiş bulunuyoruz. Intel yeni 11. nesil işlemcilerinde stok RAM frekansını 3200 MHz'e arttırdı zaten. Yani XMP profiline ihtiyaç olmadan artık 3200 MHz RAM'leri Intel sistemlerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullandığımız depolama birimlere gelecek olursak genelde biraz daha uygun fiyatlı NVMe M2'ler kullanırdık. Fakat bu sefer Samsung 970 Evo NVMe M2'sini kullanmaya karar verdik. 500 GB kapasiteye sahip oldukça yüksek okuma yazma performansı sunan Samsung'un 970 Evo'su çok daha güzel bir üründür diyorum ve diğer bileşenlerden olan ekran kartıma geçiyorum. Asus'un Dual serisi çift fanlı yapıya sahip hız aşırtılmış GeForce RTX 2060 ekran kartı elimizde mevcut. GPU saat hızları ve bellek frekansları tarafında oldukça güzel performanslar sunabiliyor bizlere. Özellikle oyun tarafında ultra ayarlarda ve Full HD çözünürlükte 100 FPS üzeri değerleri çoğu oyunda almanız mümkün. Ama tabii ki Metro Exodus gibi çok sistemi yoran oyunlarda 80'lere düşebiliyor bu değerler. Bu sıralar neden böyle RTX 2060, işte 1650, 1660 Super gibi ekran kartlarına bayağı yer verdiğimizde merak ediyorsanız biliyorsunuz zaten 3000 serisi ekran kartlarında hem çip sıkıntısı var, hem stok sorunu yaşıyoruz, hem de bir de şu mining laneti hala gitmedi. O konuda çok konuşmak istemiyorum ama konuşursam gerçekten dellenebilirim arkadaşlar. Umarım kısa sürede artık şu stok sorunu biter ve bizler de hepimiz rahata ereriz diyorum ve işlemci kısmına geçiyorum. 2 saattir şurada duran Intel'in Core i5 11400 işlemcisi 6 çekirdek ve 12 izleğe sahip olmasına rağmen piyasada gerçekten tercih edilen modellerden biri oldu. Turbo Boost özelliğiyle 4.4 GHz frekanslara otomatik bir hız aşırtmada çalışabiliyor. Oyunlarda 4.3 GHz'leri yer yer gördüm fakat online oyunlarda 4.4 GHz'leri tek çekirdek üzerinde alabiliyorsunuz bu işlemciyle. Özellikle oyun odaklı sistemler toplamak isteyen kullanıcılara 11400, 11600 veya 11700K gibi işlemcilere önerebiliyorum. Ben 11900K'yı önermiyorum çünkü çok aşırı ısınıyor ve o işlemci genelde biraz daha iş istasyonu bazlı bir model. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Gel gelelim tüm bu bileşeni toplamış olduğumuz kasaya. Yine GT301 ön panelinin mesh yapıda olması ve yine ön panelinde 3 adet 120 mm RGB aydınlatmalı fanların yer alması hava akışı noktasında bu kasayı artıya çıkartıyor. Yan tarafında temperli bir cam da var. Oldukça kompakt boyutlu. Evinizde de çok büyük bir masanız yoksa şahsen bu tür boyuta sahip kasalar tercih etmeniz sizler için de güzel bir seçim olacaktır. Tüm bu donanımı sağlıklı bir şekilde beslemesi içinse 80 Plus Bronze sertifikasına sahip Asus'un yine TUF Gaming serisi 550 Watt güç kaynağı da yer alıyor diyorum ve hiç vakit kaybetmeden canlı oyun testime geçiyorum. Ekran kartı 75 derece, gayet normal, %98 %99 yüklerde. Bellek kullanım miktarı 5.4 GB'larda seyrediyor. Şuradan şöyle arkaya ilerleyelim. 185 Watt'lık bir güç tüketimi var. İşlemci ise ekran kartıyla eşdeğer diyebilirim. Yer yer 75-76 derecelerde arkadaşlar. Beni patates etmezlerse iyidir. %24 yükte, yani 1 gram darboğaz söz konusu değil. İşlemci zaten çok güç tüketmiyor. 65 Watt. Aslında alt yedek 12 izlek olmasına rağmen biraz daha düşük güç tüketimine sahip olabilirmiş. Şuradaki mermiler bunun için mi 5.56'lar? Hop, ses bayağı çıkmış. Şuradan biraz daha koşalım. Değerleri canlı bir şekilde görün. Aa, ayarları göstermedim. Dur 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 dur. Hemen şuraya gireyim. Hızlıca ayarları sizlere göstereyim. Alt 2 diyorum. Göstergeyi kapatıyorum. Ayarlar şuraya odağı al açıyor. 1920'ye 1080 çözünürlüğündeyiz. Aşağı iniyorum. İşlem ölçeği %100'de, tüm oyunun genel grafik kalitesi ultra'da. Tekrardan göstergeyi açtım. Geri geleyim. Yani ondan sonra abi ayarları göstermedin, bizi mi kandırıyorsun falan filan demeyin. RTX 2060 zaten performans noktasında oyunlarda bence çok mantıklı, güzel bir ekran kartı. Tabi RTX 3000 serisi çıktı ama ne yazık ki stoklar yok ve bu tür ekran kartları stoklara geldikçe sizlere hazır sistemlerde oluşturuyoruz. Evet, PUBG'de değerler bu şekilde. Ortalama 125-130 FPS aralığında bir oyun deneyimini ultra ayarlarda ve Full HD çözünürlükte alabiliyoruz diyorum ve sıradaki oyundan devam ediyorum. Şöyle biraz da ortalığa sıkayım dümenden. <laughs> Sıradaki oyunumuz Doom Eternal arkadaşlar. Doom Eternal'da hızlıca ayarlara giriyorum. Göstergeyi kapattım. Netliği yine ortaya alacağım. 1920'ye 1080 piksel çözünürlüğündeyiz. Tüm oyunları 1080 pikselde gerçekleştireceğiz. Onu belirteyim. Ayarlara iniyorum. Tüm oyun ayarları yine ultra'da. Ultra Nightmare'ı almadım boş yere. Göstergeyi açtım. Oyuna kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle bir zıplayayım. Bakalım 120, 123 çatıştığımızda kaça düşecek? Hatta artıyor çatıştığımız zamanlar. Şunu şöyle vurayım. 114, 129, 130. Hop, bu yine geldi.
Hop, bunu patates ettik. 131 FPS. Mübarek rakam. <laughs> Aa, bunu vuramadım. Vuramadım. Şunu da indireyim. Ne var şurada? Aa, bu ölmemiş. Şunu bir öldürelim şöyle bir güzel. 160'a çıktı ama ortalaması bunun 130-140'tır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Devam edelim. Sistem değerleri PUBG ile aynı. Ekran kartı 75 derecelerin üstünde, 74'lerin üstüne çokça çıkmadı arkadaşlar. İşlemci sıcaklıkları 74'lerde, 75'lerde. Hoppa. Şuradan şunu bir öldüreyim yine. Yük miktarı zaten görebiliyorsunuz. Ekran kartı %99 tavan yaptı. Güç tüketim değeri mesela işlemcide 81 wattları gördü şu an. Onu belirteyim arkadaşlar. Ekran kartı yine aynı seviyelerde 160-175 watt civarında. Şunu bir öldüreyim. Doom Eternal oyununu çok seviyorum ya. Bunun aksiyonu, akıcılığı muazzam bir oyun. Bakın burada mesela 160'lara çıktı ama. Aa, vuramadım. Vuramadım. <laughs> Allah'ım, nasıl vuramam? Nasıl vuramam? Böyle bir şey olamaz ya. Neyse, Doom Eternal'da da değerler sizlerin görebildiği gibi ortalama 130 FPS ile Doom Eternal'da akıcı bir oyun deneyimi yaşatıyor bu sistem sizlere arkadaşlar diyorum. Ve dediğim gibi sıradaki oyunlardan tekrardan devam ediyorum. Şimdi sistemi yoran ve ışın izlemeye sahip oyunlara doğru geldik. İlk oyunumuz Metro Exodus. Ayarları göstereyim. 1920 1080 piksel çözünürlük. Oyunun genel grafik kalitesi Ultra'da arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. DirectX 12 açık. Ray Tracing ışın izleme ise high konumunda. DLSS ise aktif arkadaşlar. Burada DLSS için bir seçenek sunmuyor bu oyun sizlere. Göstergeyi açtım, geri geldim ve aksiyonun en bol olduğu sahnedeyiz. Bakalım FPS şu an 81-83 ama ne kadar düşecek? Genelde çünkü aksiyon başladığında bu oyunda FPS 10-15 kadar geriliyor. Yani bence 60'ın altına düşmezse iyidir. 82, 85, belki de düşmez şansımıza. Şunları vurduk. Biraz daha ortalık artsın. 81. Şöyle bir kendime cam basayım. 79, 78'e geriledi bakın. Şunlar bir ölmedi la. Bir ölün be, bir ölün ya. Bakın 70, 71'e düştü. Şuradaki bir şeyden sıkıyor da. Neyse 72. Allah'tan 70'in altına daha düşmedi. Aa, düştü. 69'u gördüm. 69'u gördüm. Ama sıkıntı yok. Sistem değerleri gayet iyi. Yani işlemci ve ekran kartı sıcaklıkları normal. Sonuçta 2060 Dual serisi bir kart var. Gayet iyi. Bu kim? Ha, bu bizdenmiş. Şuradakileri de sıkalım. Ortalama 70 FPS diyebiliriz biz bunu arkadaşlar. 70 FPS'te Metro Exodus'u ultra ayarlarda Full HD çözünürlükte oynuyorsunuz.
Kullandığım monitör tabi 165 Hz tazelemeye sahip. Yeni Asus'un TUF serisi bir modeli. Bunun incelemesi de yarına gelecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Ayın ortalama bu değerlerde. Zaten güç tüketimleri de diğer oyunlarda olduğu gibi. Şuradan ben Yusuf Yusuf kaçacağım. FPS bu sahnede düşüyor arkadaşlar. Oyunun sonuna doğru geldik çünkü. Metro Exodus'ta ışın izlemeye sahip bir şekilde 70 FPS ultra ayarlarda oynuyorsunuz. Ama siz bunu high ayarları düşürseniz daha da yüksek FPS'ler alabilirsiniz deyip daha da sistemi yoran bir Cyberpunk yapayım diyorum. Sıradaki oyunumuz Cyberpunk. Göstergeyi kapatacağım. Nerede? Settings, grafik ayarları. Ray Tracing diye medium ve high, Ray Tracing Ultra diye iki seçeneği var. Bunun ışın izleme açık bir şekilde oynamak istediğinizde bir ayar sunuyor zaten sizlere. Işın izleme aktif ve diğer tüm oyun ayarları en yüksekte. Bakın high, oyunun en yükseği high. Yani bazıları ultra'da, daha üstü yok. Onu karıştırmayın. Işın izlemenin medium'a aldığınız zaman ultra'da çok kasıyor, onu söyleyeyim. Medium aldığınız zaman iki tane özelliğini aktif ediyor. DLSS ise oto konumunda, yani otomatik bir şekilde ayarlıyor. Bunu dilerseniz siz kalite veya performans diye seçersiniz arkadaşlar. Göstergeyi açayım tekrardan. Biraz FPS düşüyor söyleyeyim. 60'ların altına geriliyor. Şu polisleri bir indireyim bakayım. Ulan mermim kalmamış. 60'lardan 53, 55'lere geriledi. Ama yine bir drop takılma söz konusu değil Allah'tan. O yönü güzel. Ya mesela ekran kartı %97, işlemci hop önüme çıktı ya. İşlemci %53 yüklere ulaştı. 48, 43, 53. Sıcaklıklar işlemcide 78, 79 dereceleri gösterdi şu an. Ekran kartı ise 69 arkadaşlar. Şuradan biraz cam basayım ben. Cam basayım abi. Yoksa beni patates edecekler. Aa! Allah Allah! <laughs> Ortalama 60-59 FPS civarında Cyberpunk'ı da açıyormuş bu sistem sonuç olarak. Bunu göstermeyi istedim sizlere. Cyberpunk açıyor mu gibi soruların cevabını gördünüz. Sistem değerleri gayet güzel ama 60 FPS civarında oynatıyor. Yani 60 FPS'in üstüne çokça çıkamadı. Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Ölüyorum. Kurtaracak mıyım? Hadi. Aa, adam kendi kendine öldü oradaki <laughs> polis. Ben hiçbir şey yapmadım. Bildiğim bayıldı ya, futbolcu gibi yere attı, gördünüz değil mi? Kendisini bildiğiniz yere attı kafasına göre. Neyse arkadaşlar, Cyberpunk'ta bu şekilde. Son bir oyun daha deneyelim. Sistemi yoran Call of Duty'nin Cold War oyunu mevcut. Ben dediğim gibi patates oldum. O oyunda ekran kartı bellek kullanım miktarı arttığından hem işlemciyi hem ekran kartını bayağı bir yoruyor. Bakalım onda kaç FPS verecek, çünkü hem online kısmı hem de single kısmı çok tercih edilen oyunlardan biri. Hızlıca o kısmı da geçelim, sonra genel değerlendirmeyi yaparız.
Call of Duty'nin Cold War oyununu şu an multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Şuraya bir saklanıp ayarları göstereceğim. Bakın şu an ortalama 100 FPS. Geri geliyorum, göstergeyi kapatıyorum. Haço ortaya netle. Nerede yok bu grafik? 1920'ye 1080 piksel çözünürlük. Alta iniyoruz. Oyun yüksek ayarlarda. Şurada sadece şu disable 4K texture'a gerek yok zaten. Object detaylar medium'da online oynadığımız için ama ağırlık olarak high ayarlarda, ayrıca ışın izlemede medium olarak aktif. Online kısmında da ışın izlemeyi kullanabiliyorsunuz. DLSS ise performans konumunda. Göstergeyi açtım. Geri geldim. Coşkuyu veriyorum abi şu an. Aa şuradan bomba ne atlar? Flash atlar. Al. Lan hele bir bismillah be, hele bir bismillah. Neyse şimdi alacağım bunları bak. Bak bak bak, 96 FPS, 99. Var mı buradan gelen? Kim lan o ki? Nasıl olur? Neyse sistem sıcaklıklarına bir bakalım. Ekran kartı 70 derece, %94 yüklerde. İşlemcimiz ise bakın 88 dereceye çıktı bu oyunda. %52 kullanmasına rağmen, çünkü biraz fazla frekans harcayabiliyor. 4.2 GHz frekansta olmasına rağmen. Hop şunu vurduk. Hop bunu da vurdum. Aniden önüme çıktı herif ya. Olaya gel. Buradan var mı gelen? Oo, dibimdeyken vurdum. Kendime geliyorum yavaş yavaş. Oh seni yine indirdim. Ah indirdiler beni. İşlemci frekansı 4.2 GHz'lerde arkadaşlar ortalama. Bazı oyunlarda 4.3, 4.4'lere çıkabiliyor. Ama oyundan oyuna değişiyor bu, biliyorsunuz sizler de. Oyunun sesli iletişimi de açık kalmış bu arada. Ortalama 90 FPS ile o camın arkasından vurdum. Aa indirecek beni. İndirdi ya. Of. Neyse Cold War oyununu da online bir şekilde 100 FPS ile oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha ne olsun. Yani 2060 ekran kartı gerçekten canavar gibi bir işlemci. Hala günümüzde çoğu kişi soruyor. Nereden vurdular? Bir yerden sıktılar ama vuramadım. Vuramadım. Heh, sonunda vurdum. Ah be, tam ben vuracakken herifler beni indirdi. Değerler görebildiğiniz gibi ama tabi stok fanda bulunandan dolayı işlemcimizde bu tür sistemin işlemcisini yoran oyunlarda 90 dereceye çıktığı anlar bile oluyor. Fakat ne hikmetse sadece Cold War oyununda bu şekilde. Diğer oyunlarda bu sıcaklıkları işlemcide görmüyoruz arkadaşlar. Ama ekran karttan yana 1 gram eksi puan verebileceğim bir sıcaklık durumu söz konusu değil deyip genel değerlendirmeye geçiyorum. Intel'in i5 11400 ve RTX 2060 ekran kartına sahip sistemimizin canlı oyun değerlerini sizler de görebildiniz. Çoğu oyunda gerçekten yüksek FPS skorlarını elde ettik. CSGO veya Valorant gibi online oyunları es geçtim ki zaten baksanıza PUBG'de bile ultra ayarda Full HD çözünürlükte 130-140 FPS'leri bizlere sağladı. Yani CSGO'da 200-250 FPS'i En yüksek ayarlarda bu sistem rahatlıkla verir sizlere. Sistemi biraz daha yoran ışın izlemeye sahip oyunlarda ise yine ultra ayarlarda Metro Exodus ve özellikle Cyberbug'da, Cyberbug diyorum ona artık, 60 FPS üstünü yer yer verdi ama ortalama 60 FPS'te rahat ve akıcı bir oyun deneyimi de yaşattı. Ama tabii ki illa bu tür oyunları ışın izleme açık veya ultra ayarda oynayacaksınız diye bir zorunluluk da yok. Bunu sizler de biliyorsunuz elbette arkadaşlar. Sistem sıcaklıklarına biraz değineceğim arkadaşlar. Diğer oyunlarda mesela işlemci ve ekran kartı sıcaklıkları 74-75 derecelerde seyrediyordu. Hem işlemci hem ekran kartı üstünde basa basa vurgulayayım. Özellikle Call of Duty'nin Cold War oyununda işlemci sıcaklığı 85 derecenin üstüne çıkıyor arkadaşlar. Bunun sebebi sadece stok fandan kaynaklı değil. Tek çekirdek performansına biraz daha ihtiyaç duyuyor o oyun ve orada işlemci frekansı artıyor ve o noktada güç tüketim değeri de yükseldiğinden sıcaklığa da sebebiyet verebiliyor. Eğer bütçeniz uygunsa böyle bir sistem toplayacağınız zaman muhakkak bu işlemcinin yanına 120 mm radyatörlü bir sıvı soğutmanı tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi videoyu burada sonlandırıyorum. Sistem fiyatı belli değil arkadaşlar. Biz bu videoyu ağırlıklı olarak rehber niteliğinde oluşturmayı uygun gördük. Hani günümüz donanımları ile Intel'in 11400 işlemcisiyle RTX 2060 ekran kartlı bir sistem topladığınızda alacağınız oyun değerlerini sizlere sunmaya özen gösterdik diyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın deyip videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.